Merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Stardew Valley yüzde yüz mükemmeliyet serimiz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Sesimin kusuruna bakmayın. Ee, boğazlarım birazcık e, yanıyor. Büyük ihtimal hastalık arifesindeyim. Biz yine de televizyonumuza hızlıca bakalım. Hava durumunu kontrol edelim. Yarın güneşli güzel bir gün olacak. Hemen falcıdan bugünkü şansımıza bakalım. Ruhlar bugün ne iyi ne de kötü olacaklar. Yani ruhların hiçbir zaman bize faydası dokunmuyor zaten. Anlamadım. İlk zamanlar çok güzeldi. Sonrasında artık bizi bıraktılar. Şöyle hemen gelen postamıza bakıyorum. Senden sıra dışı bir şey isteyeceğim. Bunu gizli tutabilir misin? Emily'ye bir ametist taşı teslim etmeni istiyorum. En sevdiği taş bu. Taşı benim yolladığımı söyle Clint. Ametist taşı Emily'ye tamam göndeririz. Bu bademin suyunu hemen koyalım. Seni de gel bir seveyim. Böyle görevlerimize bakalım. Clint'in girişimi, Emily'ye bir tane ametist göndereceğiz. Mürekkep balığı da yakalamamız lazım. Bir sürü işimiz var. Bunları aslında şurada hemen pişirsem ya. Böyle iki tane alayım. Hatta şundan da bir beş tane alayım. Böyle atayım. Şunu da atayım. Diyeceğim de kömür yok değil mi? Kömür almadık. Geri kalanını direkt atayım diyeceğim. Oo. Burada yer yok. Buradan ben üstüme bir tane ametist alayım. Şu iridiumu nereye bıraksak? Çok güzel. Bu deniz jellerini şuradan alayım da şunları bari bırakayım. Artık bizim de yavaştan büyük sandık yapmamız lazım. Burada da bir sürü alet edevatımız var. Üstündeki bunları kırdıracağım. Hatta şunları da şuraya bırakayım. Hızlıca geçeyim kümesime. Ördeklerimi, dinozorlarımı ve tavuklarımı hızlı bir şekilde seveyim. Yine samanlarını da koyacağım. Buradan yumurtayı al. Başka nerede yumurta var? Şurada var. Bir tane de dinozor yumurtamız bu. Şey, ördek yumurtamız. Bunları direkt atalım. Burada niye tıkanıyorum ben? Bir şey mi var burada? Yo. Bunun yüzünden mi? Gerçi burada bak. Bunun yüzündenmiş. Buradan samanları al. Hızlı bir şekilde şuralara atalım. Direkt aşağıya ahırımıza doğru inelim. Sağ olsun keçilerimiz bize büyük keçi sütü vermektense yavrulamayı tercih etti. Sinir ettiler beni ya. İçeriye dadandık. Bu yavru olan. Böyle seveyim.
Hemen samanlarınızı ilk etapta koyacağım. Sonrasında da artık sizi sağma işine girişeyim. Peyniri yemeyeceğiz. Bir saniye. Şuradan al. Sen yavrusun. Seni bir sağalım. Büyük süt. Hadi oğlum büyük ver. Allah be. Sen ver. Yok. Yok, bahtımız yok. Bize serayı olabildiğince geç yaptırmaya çalışıyorlar resmen. Kötü oluyor yani. Atayım. Şunu da bırakalım. Şunları da satarız. Bugün zaten ruhlar ne iyi ne de kötü. Ekstradan ben bir tane daha şuraya havuz yaptırmak istiyorum. Bakalım ne var. Şundan bir renkli kabuk gelmedi ki işimizi görelim. Hatta yaptırabilirsem iki tane de yaptırabilirim. Beşer tane yosun falan lazım. Seni alayım. Buraya hemen bırakayım. Buradan taşla odunları alacağım. Diyeceğim de taş lazımdı, odun lazım değildi. Nerede bizim yosunlar? Yosunlarımızı alalım. Robin'den yaptırırız ya direkt. Buradan bir beş tane bundan, beş tane bundan alalım. Bir tane daha havuz yaptırırız. Ametistimizi aldık. Götürürüz direkt. Onu Emily'ye teslim ederiz. Şuralarda etrafta çıkan bir şey var mı? Şöyle bir kaba taslak bakalım. Saat dokuz buçuk. Cumartesi. Ben teyzemiz gidiyor. Gide dursun. Biz böyle bir şehre atlayalım. Bakalım burada bir görevimiz var mı? Aynen görevimiz gelmiş. Gelmişken bir de şuraya bir bakayım ne var ne yok. Yarın Caroline'ın doğum günü. Aynen onu tutmamız lazım. Öğlenki çay partim için kırlangıç balığı arıyorum. Emily. Kırlangıç balığı al görevi tutabilirsek. Çünkü ahtapot yakalamaya falan gideceğim. Belki bir ihtimal tutabiliriz. Erken saatlerde Emily evinde oluyor genelde. Şu biletleri de şurada kırdırayım ben ya. Gelmişken ödül biletlerinin de ödülünü alalım. Şapka veriyormuş. Güzel. Sporcu şapkası. Ve bu ne? Kurutucu. O da iyi. Şuradan bir tane de kitap var. O da iyiymiş. Kurutucu da güzel oldu. Ondan da üretmemiz lazım. Hatta şurada bir tane daha var. Şunu da alayım dur. Hiç boş kalmasın. Hemen yapıştıralım. Üstümüzde birikmesin. Dört tane de gizem kutumuzu hemen alacağım. Dur bakayım ne geldi. Tekrar yıldız kaydı çayı gelmiş. Çok iyi. Yine birisiyle beraber ilişkimizi direkt fullleyebiliriz. Buraya verebileceğim bir şey var mı yok mu? Bilmiyorum. Şurayı hemen bir kazmak istiyorum. Gel bakayım ne çıktı. Tırt. Bakayım sana verebileceğim bir şey var mı? Müzeye bağışta bulun. Neyi bulunuyoruz? Tamam.
Şunu bağışlayalım. Başka da bağışlayamıyoruz zaten. Çıksın o da aradan. Bağışladığımız şeyleri üstümüze alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Kötü. Bizim reis buraya gelmiş. Gel. Alet geliştirmeyeceğiz de jot kıracağız. Buradan yapıştır bir tane. Oo, güzel. İlk defa geldi derken prizma parçası düştü. Yok artık. Kır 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 kır. Hepsini kır, hepsini kır. Hem de şansımız da yok. Çok ilginç. Yapıştır şunu hemen. Ne geldin? Fasulye yahnisi. Kır kır kır. Bundan da on tane. Ben hemen çöle gidiyorum. Çöle gidiyorum. Vallahi şu gelmiş ya. Ay. Şu an yerimden kalkıp halay çekesim var. Yani bayağı bir kolaylaştıracak işimi. Bunu asla ve asla müzeye bağışlamayacağım. Onunla gidip işimizi en çok kolaylaştıracak şeyi hemen. Gel bakayım şuradan hemen. Emily'yi Emily'yi şu an sallıyorum. Gidip hemen geri döneriz zaten. Hemen almak istiyorum. Hiç hiç hiç, hiç uğraşamam. Hemen gidelim çölümüze. Bize oyunun en iyi kılıcına giden yolda ikinci en iyi kılıç diyelim. Peki bunu geliştiriyoruz. İkinci en iyi kılıcımızı hemen alalım. Kafatasım arasında falan bizi çok rahatlatacak ya. Şununla beraber resmen eziyet çekiyorduk. Bu yedinci seviye yirmiye yirmi yedi hasar. Şunu elime alıyorum. Şu üç tane direğin arasına girdiğimizde ve etraf tamamen yıldızlara bürünüyor. Ve elimize galaksi kılıcı geliyor. Prizma parçası gözlerimin önünde şekil değiştirdi. Ortaya çıkan güç muazzam galaksi kılıcı bulundu. Bunu aldığımız için artık Macera Perestler Loncası'ndan bunun tekrar tekrar alabiliyoruz. Ekstradan e, bunun bir de e, nasıl desem e, tokmağını ve hançerini de alabiliyoruz. Hemen şuradan dönelim gidelim. Burada artık işimiz kalmadı. Şu an aşırı mutlu oldum ya. Gerçekten aşırı mutlu oldum. Demeyin keyfime. Buraya kadar gelmişken şu üstümü başımı boşaltayım. Bakayım kırlangıç balığı varsa alıp direkt götüreyim Emily'ye. Hem onu veririz hem de ametistini veririz. Şuradan da satılacakları ben satalım. Seni de satacağım. Patlıcan tohumu. Güzde ekilir. Güz için dursun. Kızıl kuvars da dursun. Hatta şunları fazlalıklarını şöyle atayım şuraya. Şu şapkayı da bırakmam lazım.
Bunu şu kenara koyacağım. Dursun şimdilik. Kurutucunun karı var mı bize, yok mu? Tam bilmiyorum ama onu bir iyice araştırmamız lazım. Burada kırlangıç yok maalesef. Şansına küs. Ametisti verelim. Kırlangıcı artık yakalarsak veririz. Ay ay ay, geri dön, geri dön, geri dön. Şu kılıcı üstümden çıkarmam lazım. Üstüm zaten çok doldu. Bu artık işimize yaramaz gibi. İçeriye atacağım. Buradaki sandığımızda dursun. Ne olur ne olmaz. Hatta bu ilerleyen süreçte satılabiliriz. Şapkayı da gelmişken şuradaki yerimize koyalım. Yolumuza bakalım. Şöyle de kılıcımı elime alayım. Oh. Güzel. Bunu da yavaştan yavaştan geliştiririz ilerleyen seviyelerde. Şu an bundan iyisi yok. Bundan iyisini almak için birazcık daha ilerlememiz gerekiyor. Emily kız evden çıktı mı? Gel sana ametistini vereyim. Diyeceğim de benim ametistim nerede? Yok artık. Kahretmesin. Ben üstüme ametist aldım diye hatırlıyorum ama. Daha yönü geri. Vakit kaybı. Kötü oldu. Şu an ne olursa olsun hiçbir şey moralimi bozamıyor. Galaksi kılıcını aldım. Prizma parçasını düşürdüm. Ne olursa olsun asla ve asla moralimi bozamıyor. Şöyle bakayım. Hemen ametist, doğru taş. Yanlış olmasın. Allah'a keyfim mükemmel şu an. Hiçbir şey keyfimi kaçıramaz. Tadından yenmez şu an en güçlü kılıcı, şu seviyedeki en güçlü kılıcımızı aldık. Hemen şöyle Emily'ye doğru ineyim. Bizim anneler dedikodu yapıyorlar orada. Buralarda bir karıştıralım. Gel bakayım kız, burada mısın? Bir ara sahnemiz girdi. Öf be, her zaman minderlerin altını ben temizliyorum. Bu hafta senin sıran. Çocuk da davranıyorsun Hayley. Bu evin çoğu işini ben yapıyorum. Sen de biliyorsun. Hayley ile zaten aramız bozuk. Tabii ki Emily'nin tarafını tutacağız. Aa, şu yeni çiftçi çocuk. Şöyle ağzının ortasına kartopu atasın. <laughs> Onun bir adı var biliyorsun. Bilmez bilmez. Hey, bahse varım dediklerimi sen de mantıklı bulacaksın. Ne dersen de şu an hiçbir şeyini mantıklı bulmuyorum senin. Çeker, buna bulaştığın için senden gerçekten çok özür dilerim bLepSh. Hayley ondan minderlerin altını temizlemesini istediğim için şikayet ediyor. Geçen hafta da ben temizlemiştim.
Şöyle bakayım. Sızlanmayı bırak da temizle gitsin mi diyeyim ya. Ama bunu kime söyleyeceğiz? Hayley'e mi söyleyeceğiz, Emily'ye mi söyleyeceğiz? Yani Hayley'e bunu söylediğimiz daha bariz, Hayley'e laf atalım biz. Hayley, neden bu işi haftalık tek işin haline getirmiyorsun? İç çeker. Çek çek. Hadi kaybol. Tamam, sen kazandın. Sanırım bu her hafta yapacağım iş olabilir. O zaman bunun üzerinde tartışmaya gerek de kalmaz. Teşekkürler bLepSh. Bu harika bir çözümdü. Çözüm bizden sorulur. Bizimki hala uyuyor. Yok artık. Bir daha mı ara sahneye girdik? Ne oluyor? Aynen, iki ara sahne üst üste geldi. Ne oluyor bugün ya? Bayağıdır bunların evine girmediğim için büyük ihtimal. Emily şu an rüyasında. Miyav. Oo. Niye miyavlayıp duruyor? Yok artık. Emily'nin rüyasına girdik resmen. Neden buradasın? Ben de neden burada olduğumu bilmiyorum. Prizma parçası bulduk diye mi acaba? Böyle gökkuşağı gökkuşağı geçiyor. Ee, bu bana bir şeyi hatırlattı. En basit bir küçük şeyin içinde bile harika bir gizem var olabilir diyor. Şimdi neden burada olduğunu biliyorum. Bu bir işaret. Ve gülüyor. İlginç. Ne işaretiymiş? Kaç kaç. Yok olduk. <laughs> Nasıl rüyasına girdik ya? Emily'yle biz kaç kalp seviyesindeydik ki? Bir ara sahne daha mı geldi? Ne oldu? Üç tane mi yoksa? Yok, diğerinin devamı herhalde. bLepSh, seninle ilgili özel olan bir şey var. bLepSh. Kaderimiz birleşecek. Yok artık. Bize iş atıyor. Neyse gidelim. Heh, buradasın. Ama sana bunu gönderdim. Ah, en sevdiğim taş. Çok hoşsun. Ah, kimden? Ah, Clint'ten mi aldın? Açıkça nereden aldığın umurumda değil. Bu çok güzel. Teşekkür ederim lan. Biz Clint'ten hediye getirdik. Bizim ilişkimiz arttı. Yok artık. Böyle bir konuşalım. beş seviye olmuşuz. Selam bLepSh. Bugün seni görmeyi bekliyordum. Bir de gidelim şununla sarı kafayla konuşalım. Sarı kafayla da üç yıldız olmuş. Şey, üç kalp olmuşuz ya. Kışla ilgili en güzel şey daha fazla uyuyabilecek olmam. Yat aşağı uyu. Nedense hiç haz etmiyorum senden. Hele de o danstan sonra. Ee.
Bugün ne yapsak? Şöyle bir mutfağa da gitmek istiyorum yavaştan. Ahtapot falan tutmamız lazım. Ee, kırlangıç balığı da tutmamız lazım. Şuraya bakacağım, herhangi bir şey var mı yok mu? Burada görev gelmemiş. Şöyle bir kumsala bakalım ne var ne yok. Etrafta kazılacak yer varsa kazalım. Ara sahneler bol bol geldi. Bol bol da oyun bildiğiniz yüzümüze güldü ya. Prizma parçası falan verdi. Tadından yenmez. Gerçekten tadından yenmez derken bir kitap daha geldi. Şunları da toplayayım satarım. Bunlardan da biraz para getirisi elde ederiz. Oo, bayağı birikmiş burada ya. Al al. Hepsini al. Önümüzde taş yosun var. Robin kapatmadan aslında bir Robin'e de uğrayıp şu yeni havuzumuzu kurduralım. Orada bir tane bir tane daha efsane balık veya mercan balığı da atabiliriz havyar için. O da güzel getiri bırakır bize. Biri zaten burada. Sen orada bekleye dur. Ben şuradan Robin'e yetişmeye çalışacağım. Umarım evinden dışarıya çıkmamışsındır. Böyle yetişirsek de tam ucu ucuna yetişiriz. Tam şu an zamanla yarışıyorum resmen. Senin orada ne işin var lan? Hadi bakayım. Yettim gari. Hadi. Atlayalım içeriye. Aynen burada bekliyor. Çok güzel. E, çiftlik yapısı inşa edelim. Bunlara ne yapabiliyoruz? Bakayım, büyütebileceğimiz bir şey var mı? Baraka aslında bir baraka değil de büyük baraka yapabilir miyiz direkt? Kocaman kümes. İlk küçük mü yapıyoruz barakayı? Aynen. Yine küçükten büyüteceğiz. O zaman bir baraka yapıp yavaştan bu malzemelerimizi içine atabiliriz. E, beş bin iki yüz taş. beşe beş. Böyle bir inşa edelim. Diğerlerini hemen yanına koyalım. Eridium külçelerimiz de olmuş. Burada inşası başlasın. Buralara zaten bir şey inşa edemiyoruz. Tamamdır. Yarın sabah ilk iş balık havuzu üzerinde çalışmaya başlayacağım. Ama zaten on kalp olduk. Gelmişken bir de Demetrius'la hemen bir selamlaşalım. Ne haber Demet? Bir bakalım mevsimsel nitrojen düzeyinin parçaları fonksiyonu da biçimlendirebilirsem. Ah, özür dilerim, veriler üzerinde düşünüyordum. Orada olduğunu fark etmedim. Tamam, boşver. Sana selam veren de kabahat zaten. Bugün birçok şeyi hallettik gibi. Ama en çok hoşuma giden şuydu. Galaksi kılıcını aldık. Baya baya bizi rahatlatacak. Birazcık gidip e, gün sonuna doğru balık tutasım var. Hem ahtapot belki yakalarız.
Belki de kırlangıçta yakalar. Direkt Emily burada gelip Emily'ye veririz. O da güzel olur. En azından boş geçmesin vaktimiz. Birazcık balığa geçeyim. Ee, balık tuttuğum alanları biraz hızlandırırım. Hem boğazım ağrıyor, çok fazla konuşamıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Buraları biraz hızlandıracağım. Hatta şu süslü yemi de takalım. on bir tane de, e, neyimiz vardı? E, yemimiz var. Hadi bakalım rastgele diyelim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Mürekkep balığı yakaladık. Götürelim. Ee, kırlangıç balığını hemen şöyle hızlıca tutarken bir baktım wiki'den. Yağmurlu günde tutulması gerekiyor. Yarın da yağmur yok. Bugün de yağmur yok. Maalesef o görevimiz güme gidecek. Böyle hemen. Buradadır büyük ihtimal Willy. Aynen, sana bir tanesini götüreyim, vereyim. Hey, yakalamışsın, fena değil, hem de hiç değil. Etkilendim. Kış balık oltasını sandıktan çıkarmak için harika bir zaman değil mi? Evet. Şöyle gelmişken az gel bakayım bize şuradan ee, bir tane salata Leah verelim. Şöyle iki tane bira ver. Başka da burada kimin ne sevdiğini çok fazla hatırlamıyorum ama önce şöyle Leah'a bir salata verelim. Çok lezzetli gözüküyor. Teşekkür ederim. Taze bir salatadan daha güzel bir şey yok. Sen en azından bir kalp yapalım. Bir de üstüne konuşayım. Merhaba, bir şey mi istiyorsun? Yok, şu anlık istemiyorum. Şöyle sana da vereyim. Hem yedi olduk. Vay, işte ben buna hediye ederim. Binlerce kez teşekkür ediyorum evlat. Biz de teşekkür ederiz. Aman aman, sana değil. Sana değil. Hemen şurada şeyine götüreyim. Gel bakayım. Senle kaç olduk? altı olduk. Vay anasını be bile. En sevdiğim şeyin bu olduğunu nereden bildin? Ben bilirim kardeş. Odamı Marnie'den uygun bir fiyata kiralıyorum. Ufak bir yer fakat çok kötü de değil. Orada başka kimse yok. Bugünü yavaştan burada bitirelim. Şöyle Clint'le de bir konuşayım bakayım. Bazen bu şehre nasıl geldim merak ediyorum. Clint, valla senin verdiğini söyledim ama Emily yine bize yürüdü. Kusura bakma. Biz çıkalım şöyle evimize doğru geçelim. Başka yapılacak bir şey varsa bilmiyorum. Şunları da satarız. Hatta bunları satmadan e, paramız da var. E, şuradan sekiz yüzümüzü de alalım.
Paramız varken aslında gidip e, Vile'den bir balık tütsüleme tarifi alıp balık tütsüleyici de yapabiliriz. Ekstradan ama şu anlık boş ver. Bunları okutayım. Şunu da okutayım. Mürekkep dursun. Sardalyayı da at gitsin. Bunları da okutalım direkt. Hatta seni de okutacağım. Gerisi şunu da okutabiliriz. Onu sat şey yaptık zaten, verdik. Ee, bundan vermiş miydik hiç? Şu an hatırlamadım ama olanları şuraya atayım. Şu tohumları da şuraya atacağım. Üstümde yer kaplamasınlar. Şunları da alayım. Buraya bırakayım. Hatta şuradan hemen on beş tane daha bakır çekelim. üç tane de kömür çekelim. Bunları hemen pişirmeye atalım. Şu aşağıya bakayım. Olan giden herhangi bir şey var mı? Sen ola dur. Şu mürekkepleri şuraya atacağım. Şunu da şuraya koyayım. Bu fasulye yanisi toplam enerjiyle çekimi artırıyor. Yani, yani, yani. Şu anlık ekstrem bir şey yok gibi. Ee, şurası yapılınca şu buzul balığı atarız. Hatta bir tane daha yaptırıp fener balığını da atarız. Hatta bir daha yapıp mersin balığı da attırabiliriz. Ama şuradan artık renkli kabuk gelmesini bekleyeceğim. Artık buradan prizma parçasını beklemiyorum. Renkli kabuk gelirse görevimizi de yaparsak artık e, renkli alabalığın bizim için herhangi bir önemi kalmayacak. Onu oradan çıkartabiliriz. Bunlar olmuşken hemen burada hızlı bir şekilde bir daha pişirmeye atalım. Daha sonrasında yavaştan bugünü bitirelim. Başka yapabileceğimiz herhangi bir işlem yok burada. Aslında şu kurtucuya ben bir şey atsam mı ya? Ne atabiliriz şuradan? Kurtucuda ne çıkar bize? Ne çıkar? Böyle bir tane mantar atayım bari ya. beş parça gerekli. Oo, beş tane mi lazımmış? Tamam, hepsini al. Bakayım hepsine. Evet arkadaşlar, bugünümüzü böyle bitirelim. Yatağımıza hızlıca gittik. E, seviye dokuz toplayıcılık olmuş. Çok iyi. Artı bir balta uzmanlığı ve yağmur totemi. Bak, yağmur totemini e, yapıp aslında kırlangıçta yakalayabiliriz yarın. Kış mevsiminin altıncı gününü bitiriyorum. iki bin dokuz yüz elli altınla beraber bugün de bitirdik arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna burada gelelim. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.